Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Kümesteki fazla kasaları çıkardık. Çöpümüzü de çıkardık. Yumurtalıklarımızı falan boşalttık. Genel bir temizlik yaptık. Kümesimizi bu hale getirdik. Aşağıdan yeni kuşlarımız gelmişti. Sarılar zaten buradaydı. Bir takım daha getirdik. Her geçen gün biraz daha geliyor. Ve Fikret abinin haberi olmuyor tabi. Sabahları o açıyor. Kuşları görünce şaşırdım mı abi biraz?
Hayır, şu an kanada açtığım an söylemen gerekiyor. Yoksa ben kuşlar hepsi eski denkten direkt uçurmak istiyorum. Adana gidiyor.
Adana yeni yeni uçmaya başlıyor arkadaşlar. Mezattan almıştım onu da.
Sabuni, sabuni baskıyla kaçırıyor.
Sabuni baska da Erkan abinin aldığı baskamız nerede şu anda?
Hayır, kanada açtığını bilmediğim için.
Ben de sabahın köründe çıkmazsın diye düşünüyorum abi, ne bileyim. Ya da çıkınca haber veriyorsun ya.
Kimse yokken ben çıkmam gerekiyor.
E peki bu kuşlar?
Onlar ne bilmiyorum. Ne?
Bunlar da hani dün akşam getirmiştim.
Mezattan mı aldın?
Hayır ya. Sen tanıyor olman lazım bu kuşları.
Dün mezat mı?
Celal abinin videosundan. Serkan İrlandalı günlükleri abimiz.
Onlar
Arkadaşlara hediye ediyor.
oradan gelen kuşlar mı?
Evet. Hediye gelen kuşlar fakat kuşlar şu anda bizde.
Nereye kovalıyor lan bu? <laughs>
O yumurtayı kovalıyor zaten.
Vallahi yumurta deme bana. Yumurta deme.
A- adamlar kuşları hediye alıyorlar. Bakıyorlar. Onları başaramamışlar herhalde. Beni aradılar. Dediler Murat gel sana kuş verelim. Dedim bizim kuş, kuşa ihtiyacımız yok abi dedim. Yok dedi, o yüzden değil dedi. Biz dedi hediye aldık dedi. Veremeyiz biz kimseye, şey yapamayız dedi.
İdman vermez ki bize.
Yani sen dedi iyi idman yaparsın dedi. Kuşları uçurabilirsin işte dedi.
Hayır, tek, tek idmanı yumurtaya kovalamak.
Ağladılar, sızladılar.
Başka bir şey yok ya. Baksana.
Zaten kuşları bu sabah yok. Dün akşam getirdim. Şu anda zaten erkeğin kanadı açık. Zaten yumurtayı kovaladığı için fazla sıkıntı olmayacağı için.
Yerinden kalkmıyor.
Oğlum yanlış karayı kovalıyor lan öbür tarafta. Artık onlarda ne kadar yattıysa kuş. Zaten kuşları kanadını açtıktan sonra veriyorlar. Bantlıyken vermediler.
Yok. Ben bu kuşu uçururum yani. Hatta kaçırırım bile.
Bilmiyorum, zaten dişi yumurtayı kovaladığı için
Var mı bunlar şimdi? Follu mollu var. Bunlar nereye, nereye yumurtlayacak?
Daha dur abi, dün akşam geldi.
Bunlar güzel bir oda ayarla. Şöyle bir kral dairesi ayarla şurada.
O şu, şu anda hepsi tertemiz, cici bici. Dönek yavru şey, döneğimizin yumurtası da dolapçının altında. Onun da teki tuttu. Teki tutmadı fakat. Zaten benim döneğin şansı hep böyle. Tek tek. Bir kere sadece iki tane yavru yumurtadan çıktı.
He.
O da iş yerindeydik işte. İş yerinde duruyordu. İki tane yavrusu çıktı. Fakat bu sefer de şey oldu. Dişiyi kediye kaptırdılar iş yerindekiler. Ben düğün şeyindeyken, telaşındayken gidip geliyordum. Onlar da yemliyim derken açmışlar. Dişiyi de dışarıda bırakmışlar. Onu da kedi yemiş.
Hayda.
İki yavru çıkmıştı. İkisine birden bakayım dedi. Onu da tekini öldürdü. O kırmızı, kaçan kırmızılardan bir tanesini büyüttü.
İşte o öyle değil işte.
Tek.
Öyle ölmüyor. Hayatta herkesin bir yaşam süresi var, zamanı var, vakti var. İnsanlar gibi hayvanların da vadesi gelen yaşıyor, vadesi gelmeyen gidiyor. Atmaca da bahane, martı da bahane. Yoksa ben en kral kuşları getiririm ama onların kaderiyle oynamak istemiyorum. Bak Serkan kardeşimiz kuş gönderiyor.
Tabii.
Göndermese daha iyi. Yani o kuşlar oraya yakışır. Hani bilmiyorum. Gönderdiği için de teşekkürler ama şu gelenler şu
O, o şey için değil mi? Çi- çiçekler için değil mi abi? Çiçek dalında güzeldir falan.
kuş da kümes de güzeldi.
<laughs> Tamam, burası da kümes.
Tamam mı adam ya bir,
Tabii <coughs> o kadar göndermesine gerek yok. Az göndersin, az göndersin. <laughs> Hepsi bir yana, hani kuşa ihtiyacımız yok zaten bizim. Ama gene
ama kuşta biraz eser var gibi.
evet, sarıda eser e, dişi çolak.
İşte bak internetten satışları böyle kuşun ur var mı, çolaklık var mı belli olmuyor.
Şu anda erkekte
Kostümü güzel, rengi güzel ama çolak.
evet. Dişide de biraz çolaklık var zaten.
Abi bunların yumurtasını alırız. Yavrulara da çolak çıkacak hali yok ya. Nereye çıkartıyor? Ne oldu düşer? Ha.
Bu da böyle.
Dağdacı baksana. Renginden dolayı güzel. Yavruları çıkarsa
Yani yavrusunu alırız. Yavruları gezeler, dolaşır.
rengi falan çok güzel ama
Evet arkadaşlar, çatı biraz dağınık duruyor ama onları da boşaltacağız bugün.
bugün akşama kadar çöp taşıyacağız.
Öyle abim bir şaşkınlık, şaşkınlık geçirdiği için öyle bir video çekeyim dedim. Zaten birazdan toparlamaya başlarız. Fakat şuradan bir kaçak mı geliyor diyecektim.
Kırmızı kanat.
Kırmızı kanat değil, enseye benziyor biraz. Yo, döneye de benziyor.
Benim, benim sopam nerede?
Geliyor.
Derken dönek o. Dönek o. Da aha. Hem çekimi al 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 al.
Var. Ha, kuş geldi. Üstümüzden geçti döndü. At yere at yere yere at. Üstümüzden geçti. Geliyor. O bizim erkek mi lan yoksa?
Yok yok. Dönek.
O bizim erkek lan.
Yavru kızması dönek. Sen indi. Ver yanına. Ver ver.
Arkamıza döndü. Tam arkamıza. Çatıya konacak. İnin aşağıya. İnin aşağıya. Evet. Konmadı. Ka yere, yere yem at. Yere yem at.
Al al. Örtüyü kapatsan diyeceğim adamlar gitti gene. Vay arkadaş.
Konmadı.
Örtüyü kapatsan abi.
Hangi örtüyü? Döndü. Açtı. Tamam, örtüyü de açtım. Bir kaçak geldi ama indiremedik maalesef. Rüzgarın azizliğine uğradık. Arka tarafa kondu.
Ulan bedavadan kuş yakalıyorsunuz ha.
Kuş arkada dönüyor şu an. Turda ama. Kuş da konmaya yer arıyor ha. Maalesef. Aha orada taş caminin arkasında. Tura girebilecek mi arkada kuşlar? Burada baksana nereye bakıyor?
Ne?
Taş caminin orada kuş.
Tamam havada kuşumuz var abi. Ben kanatsız uçamayanları bazılarını.
He. Valla tam e, kümesimiz hakkında yorumlar yapıp bir video çekelim derken.
Yavru kızması ya.
Ha geldi arkada arkada. Tam arkamıza geliyor.
Tamam geliyor.
Burada burada fırıncının orada. Nalburun üstünde.
Kondu mu?
Yok uçuyor. Bak Celal takip ediyor. Celal saat takip et.
Aşağı gitti öbür tarafa gitti.
Yapozlarla yere iniyormuş. Caminin avlusuna iniyormuş.
Ya o an yere inen birkaç kuşumuz olsa o da inmişti aşağıya. Rüzgarın azizliği. Bak şu anda hiç rüzgar yok. Demek ki fırtına, rüzgar kaçağın inmesine mani oldu. Şimdi rüzgardan eser yok.
Ne diyor?
Caminin etrafında dolanıyor diyor. Ya yüksek uçan kuşumuz olacak.
Bunlar bizimkiler mi?
Bizim bizim. Ne yapayım? Videoyu ara vereyim indirince. Ha?
Olabilir. Kaçağımız gelirse devam edelim.
Arkadaşlar kaçağı takip edeceğiz. Eğer yaklaşıp gelirse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir tane demek ki dönek hala turluyor. Yabozansına karıştı çok yavru olduğu için. Bir mavi baska geldi ama bakalım indirebilecek miyiz?
O da kayboldu.
Çok yakındaydı. Ben kamerayı açtım, o kayboldu. Sanki bize inat yapıyor. Bende bir gudumetlik var ama hadi bakalım hayırlısı. Şu karşıdan gelen de sıka sıka. O Mardin, tamam.
Var mı?
Arkadaş. İşte bu deminki uçan Mardin mavi veya pal baskıyı aldı, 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 götürdü uzaklara, bıraktı geldi. Yine kaçak gelse devam edeceğiz videomuza. Şimdilik devam, devam ki.
Evet abi, videomuzu sonlandıralım. Dö- dönekten haber yok.
Sondan <laughs> Döne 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 caminin avlusundaymış. Yabozlarla beraber çabuk. Celal söyledi.
Şimdi çöpleri indirirken belki göz atarım ben oraya.
Gidelim mi?
Göz atarım belki çöpleri indirirken. Mavi baskıda kalktı kayboldu. Etrafta gözükmüyor.
Ya her gün kaçak yakalayacağız biz. Başkaları da kaçak yakalasın.
Değil mi?
Celal'lar da kaçak yakalasın. Her gün biz mi yakalayacağız?
Ne kadar düşüncelisin abi.
Yakalayamıyoruz ki, ne yapacağız?
<laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz da bu kadar. Biraz temizlikten sonra yine çatıya çıkarız herhalde abi.
Yani duruma göre.
Yani abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
Hepinize iyi akşamlar.